Arkadaşlar merhaba. Şimdi sıfır yaka, önü patlı. Bakın sıfır yaka temizliği yapacağız. Biyemiz içeride kalacak. Onun için katladığım payın tekini açıyorum. Çiftli kalıyor. Bunu bu tarafa yatırıyorum bakın. Ön tarafa düz yüzüne yatırıyorum. Düzgün olduğunu emin olmamız lazım. Bu uçlar birbirine tam tekamül edecek. Bir ayaktan bunu dikiyorum. Az bir yerine dikiyorum şimdi. Biyemi aldım elime. Verev bir parça, illaki verev olması gerekiyor. Üstünden koyuyorum bakın. Patımın iç tarafına gelecek, ters. O yüzden 1,5-2 santim patımın ortasına gelecek şekilde bir yeri yerleştirdim. Ne yapıyorduk? Biyemizi hafif esnetiyorduk. Dikişlerimiz arkaya yatıyor. Ana bedenimizi asla asılmıyoruz. Sadece biyemizi bakın hafif esnetiyorum. Dikişin ön tarafa çıkmaması lazım. Onun için ayarımı veriyorum. Bak bu çok önemli. Değilse içeriden diktiğimiz zaman burası bu şekil çeker, omuzumuzda büzgülü durur. Kabarık olur. Buna dikkat edelim. Sadece ne yapıyorum? Biyemi hafif esnetiyorum. Biyenin esnemesinin amacı ne arkadaşlar? Esnekliğini, bombeliğini alıyor. Ana beden yakamızı. Aynı tekniği burada da ayarladım omuz dikişinde. Bakın arkaya yatırıyorum. Dikişler %100 arkaya yatar. Eğer pervazlı herhangi bir şey yoksa bazı modellerde de mesela degajede içe yatıyor. Aynı işleme bakın. Burası benim tam kat payım. Aynı işlemi getiriyorum kırdığım yerden önümü de aynı teknikte ayarlıyorum. Sol tarafımı nasıl yaptıysam sağımı da aynı yapıyorum.
Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şey ne? Sakın patımızın ucu yukarıya falan çıkmasın bak bu şekilde. Birebir oyuntum birebir gelmesi gerekiyor. Bir milim dahi çıkarsa ön patınızı dikerken çekme yapar. Buraya kadar geldim. Hemen bir makas rica edeyim. Hemen bir makas rica edeyim. Fazlasını kesiyorum buradan. Buradaki bizim ilk işlemimiz ne arkadaşlar? Gizli çimamız. İlla ki gizli çimamızı almamız lazım. Nereye? Biyemize. Çevirmeden bakın. Biyemize yaptığımız için ne oluyor? İçteki dikiş payları biyeye yapıyor. Şimdi arkadaşlar geldik. Yakamızın ucuna aynı işlemle devam ettim. Bu çipleri beni rahatsız ediyor. Onun için mutlaka kesmemiz gerekiyor. Şimdi bakın. Yakamı yaptım. Bu tarafa çevirmiştim. Şimdi döndürüyorum. Anlatabildim mi? Bakın. Yakamın ucu tertemiz olacak. Şimdi ne yapıyorum bununla beraber? Çevirirken biyemi katlıyorum. Çimanın hizasından bu şekilde ayarımı veriyorum bakın. Ama nereden dikeceğim bu sefer? Bir yerden dikeceğim. Buraya bir iğne takayım. Ayarladığım yer kaymasın. Aynı işlemi buradan da devam edeceğim. Bakın. Çeviriyorum önümü. Bu ilk katı, ondan sonra ikinci katı bakın. Bu şekilde ayarladım. Yine aynı teknikte burayı içine kırıyorum. Bir ayaktan kapatıp götüreceğim. Çimamız çekili olduğu için kendi başına tam çimamızın dibinden bu ne yapıyor arkadaşlar? Dönüyor. Gizli çima bizim kolaylığımız. Bakın hiç uğraşma yok.
Kendi başına dönüyor. Çok kolay bir yöntem. Bunu illaki feracede değil, <coughs> penyelerinizde de kullanabilirsiniz. Yaka temizliklerinizde, elbiselerinizde kullanılabilir. Bakın yakamız tertemiz oldu. Ön tarafımızda herhangi bir pislik ve şeylik yok. Bakın. Aynı işlem burada da geçerli. Tabii şu an ütümüz yok bakın. Gayet de şık bir şekilde temizlendi. Anlamadığım bir yer var mı? Güler?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam.
Yok. Tamam. Ben teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin.